Merhaba arkadaşlar, HardShift info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size OnePlus on beşinizde ekran tanımayı nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Aslında ekran tanımanın temel özellikleri metin tanıma, görsel, uygulama ve web öğesi algılama ve tabii ki akıllı eylemler. Peki bunu nasıl kullanacağız? Bu en önemli şey mi? Öncelikle yazılımınızın en son sürümünün yüklü olduğundan emin olmalısınız. Ayarlara gidin ve en alta kadar kaydırarak sistem ve güncelleme bölümüne, ardından yazılım güncellemesine dokunun. Ve şimdi eğer sürümünüz güncelse bu harika, geri dönebilirsiniz. Tekrar geri gidin ve artı tuşuna dokunun. Sola kaydırın ya da burada ilk seçeneği seçin ve durduru ayarlayın. Gördüğüm kadarıyla burada ekran içeriğini tanıma ve kaydetme seçeneğimiz var. Örneğin şimdi bir uygulamaya gireyim mesela. E, diyelim ki popüler internet tarayıcısı Chrome ve sevimli karakter Labubu olsun. Bu iki uygulamayı seçtikten sonra ekranın sağ alt köşesinde bulunan artı tuşuna dikkatlice tıklayayım. Bu bir ekran görüntüsü alacak ve burada analiz edecek. Gördüğünüz gibi içerik eklendi. Üzerine dokunursak ekranda ne olduğunu gösteren yapay zeka özetini görebiliriz. Kazanan Labubu duvar kağıdı araması. Yapay zeka özeti, arama sorgusu, kazanan Labubu duvar kağıdı. Arama filtreleri, tüm görseller, ürünler, kısa videolar. Aramalar, Coca-Cola, Pop Mart, canlı duvar kağıdı. Sonuçları yönet, Wallpaper Abyss'ten Labubu, Sevimli Kış, ArtStation'dan Labubu iPhone kağıdı. Burada sanırım bazı notlarımız var. Hafızaya not ekleyebiliriz. Bu cevabı beğenip beğenmediğimizi belirtebilir ve sorular sorabiliriz. Örneğin, mobil yel değirmeni kağıdı nerede? Hadi bunu analiz edelim. Burada gördüğünüz gibi sorumuzun cevabını aldık ve burada oldukça önemli bir Paper Abyss olarak yer alıyor. Aslında bu gerçekten çok güzel ve işte bunu bu şekilde kullanıyorsunuz. Bunun dışında zihinsel alana ayrı olarak girmek için ana ekrandaki uygulama kısa yolunu aratıp ona dokunabiliriz. Ve şimdi burada gördüğünüz gibi Mindspace Beta'ya sahibiz. Burada görebildiğim kadarıyla koleksiyon oluştur seçeneğine dokunabiliyoruz. Örneğin ses, anılar ve benzeri şeyler. Burada her şeyimiz var. Ama ekran koşulunu kullanmak için örneğin burada olduğu gibi bir ekran görüntüsü almamız ve buraya tıklamamız yeterli. Mindspace'te bu desteklenmiyor ama örneğin şu anda kilitli olan Instagram'da destekleniyor. Ya da mesela ana ve temel büyük hataya dokunayım.
Ve bu zihinsel alanda, yani Mindspace'te mevcut olmayanı gerçekten de var olmayanı yapayım. Oyun nihayet açıldığında aman tanrım bir saniye kadar bekleyin lütfen. Sadece ses seviyesini biraz kısmam gerekiyor. Burada mesela gördüğüm kadarıyla bu tür oyunlarda yatay modda çalışmıyor. Bu yüzden bunu yapamıyorum. Ama diğer tüm oyunlarda mesela bu tarafta olduğu gibi size yardımcı olabilir. Örneğin her şeyi yapmanıza yardımcı olabilir. Evet, ama elbette oyunun gidişatına yapay zekanın karar vermesine izin vermek çok zor. Dinamik. Ama aslında işler tam olarak böyle yürüyor. Bu içeriğin veya kanalımıza abone olmanın faydasını gördüyseniz videomuzu beğenin. Güle güle.